Evet sevgili dostlarım, herhangi bir şekilde denk gelip beni izleyenler veya benim takipçim olanlar. Biliyorsunuz sadece ülkemizin değil, bütün dünyanın başının derdi şu an koronavirüsü. Bu büyük ihtimalle dünyanın gizli güçleri tarafından üzerimize salınmış bir nüfus azaltma operasyonu. Bunun artık böyle olduğu çoğu çevrede ve mecrada bahsedilen bir şey. Tabii ne yapacağız? Sağlık Bakanlığımızın almakta olduğu bütün tedbirlere fazlasıyla hassasiyet göstererek uyacağız, bu bir. İkincisi, evde kalacağız. Evde kal Türkiye, evde kal. Dost düşman yok. Şu an sadece ülkemiz var ve bunun da ötesinde dünya var. Bu virüsü bir şekilde hep birlikte önünü keseceğiz. Bu anlamda bütün tıp görevlilerimize, doktorlarımıza, hemşirelerimize, hasta bakıcılarımıza, ambulans görevlilerimize şimdiden sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Hepiniz adına ben yine sunuyorum ve tedbirleri kısaca ben de elimden geldiğince en basit şekilde size burada gösteriyorum. Kurutma makinesi tedbiri biliyorsunuz kesinlikle bu virüsün birçok virüs gibi sıcakta vücuda tutunamadığı gerçeği üzerinden bir öğrenci tarafından deneyimlenerek, test edilerek bizlere iletilmiş bir videoda bahsedildi. Şimdi bakın, bu bir kurutma makinesi. Tabii ki neşemizi eksik etmiyoruz çünkü timüs bezimizin çalışması bağışıklık sistemimizin güçlenmesindeki en önemli etkenlerden biri. Onu da göstereceğim. Bu bir kurutma makinesi. Sıcağa getiriyorsunuz ve 4 santim kadar burnunuza, hadi 5 olsun çünkü burun kanalları ve burun çeperlerinizin kızartma olmaması da lazım. Ve içinize çekiyorsunuz. <coughs> Bırakın biraz yansın. Tastarağı toplayıp ölüp gitmekten iyidir değil mi dostlarım? Bakmayın, ben neşe vermek üzere böyle birazcık her zamanki arıza adam modeliyle konuşuyorum ama aslında çok ciddi bir durum. <clears throat> Bak gıcığı hemen pohpohluyor değil mi? Sıcak havayı teneffüs ediyorsunuz. Ben biraz ağzımdan da yapacağım.
Bu tedbiri aklınıza geldiğince 3-4 saatte bir yapmanız öneriliyor. Bu gayet denenmiş, test edilmiş bir korunma yöntemi ve çok etkili olduğu söyleniyor. Tabii ki sarımsak tüketimini ve pancar tüketimini, daha da önemlisi şalgam suyu tüketimini mutlaka bu ara arttırın. Bol bol su için. Tabii dışarı çıkmayacaksınız. Bak şimdi ne yaptı burnumu? <coughs> Sıcak hava yutmaya da alışmamışız. Bu arada bende bir şey yok. Ben sadece olayı yaşatırken birazcık herhalde sıcak hava fazla geldi. Başka, kolonya önlemimizi unutmuyorsunuz. Aynen çok sık kolonya sürüyoruz. Duş tabii ki sık alıyoruz. Katı sabunla yıkanmanız öneriliyor. Aynen katı sabunla sık sık yıkanıyoruz. Dışarı çıkmıyoruz, onu bunu öpmüyoruz. Ondan sonra bir de Allah'a teslim olup duamızı ediyoruz. Kozmosun gücüne ve yüce yaratana Allah'a güveniyoruz. Bu kadar basit. Evinde kal Türkiye, tedbirli ol.